Kıymetli dostlarım, Anadolu Mahallesi ile alakalı birkaç çalışmamız var. Mahallemizde bir kapalı pazarımız var. Kapalı pazarın üzerinde bazı birimlerimiz var. Sağlık ocağının oraya gelmesiyle alakalı bir çalışmamız vardı. Şimdi orayı biz geliştirdik. Çam Sakura'nın hekimleriyle birlikte anlaşma yaptık. Orada yaklaşık altı tane hekimimiz olacak. Mevcut Çam Sakura poliklinikleri gibi işleyecek mini bir hastane olacak burası. Kısa süre içerisinde kapalı pazarımızın üstünde hayata geçirmiş olacağız. Bir tane kreşimiz var. Kreş yapıyoruz çocuklara. Yine ASMEK dediğimiz Arnavutköy Sanat ve Meslek Edindirme Merkezleri kurslarımız var. Aile danışmanlığı, psikologlarımız, hekimlerimiz olacak. Çiftliktepe mevkiinde çokça istenen park sıkıntısı vardı. Cuma namazı sonrası çocuklar bana ifade etmişti. Yeni Yuva Sokak'ta bir park halı saha çalışmamız var. Biliyorsunuz Salı Pazarı'nın çok ciddi bir sıkıntısı var yıllardır. Özel mülkiyette olan bir yerle anlaşmak üzerindeyiz ve kamulaştıracağız. Orada da yaklaşık beş yüz tahtalık bir kapalı pazarımız olacak. Kapalı pazarı bitirdikten sonra Salı Pazarı Caddesi, yani Mimar Sinan Caddesi'ni Prestij Cadde olarak yapacağız. Altyapısıyla, üst yapısıyla vatandaşımıza zulüm olmaktan çıkacak. Mimar Sinan İlkokulu'nun arkasında bir vakıf arazisi var. Vakıfla görüştük. Mimar Sinan'a katkı olacak otuz iki derslikli bir okulu da o alana kazandırmış olacağız. Mevlam inşallah bu tür güzel ortamlarda her daim bizleri buluştursun. Birlik beraberliğimizi daim eylesin. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun.